Bugün size son derece ilginç bir yaşam öyküsünü paylaşacağım. Bugüne kadar binlerce öğrenci yetiştiren öğretmen okulu mezunu Günel Seçkin, İdealist bir eğitimci. Yarım asrı devirdiği eğitimcilik hayatının büyük bölümü devlet okullarında geçti. 1990'larda Muradiye İlkokulu'nda okuttuğu ilkokul öğrencilerinden biri de bendim. Yarım asır öğretmenlik yaptıktan sonra birkaç yıl önce emekli oldu Günel Öğretmen. Karacabey Boğazı'ndaki evine yerleşen Günel Öğretmen, adeta kendini sokak hayvanlarına adadı. Dün sınıf arkadaşlarımdan Hakan Hacızade ile Günel Öğretmen'i ziyaret ettik. Karacabey Boğazı'nda, Lebi Derya manzaralı şirin bir sitede yaşayan Günel Öğretmen, 90 misafirine bakıyor her gün. Nasıl yani? Dediğinizi duyar gibiyim. Bir kısmını evinde barındırdığı yaklaşık 80 kedi ile 10 köpeği var Günel Öğretmen'in. Emekli olduktan sonra yerleştiği sitede, önceleri birkaç kedi ve köpeği beslemeye başlıyor. Ancak beslediği ve bakımını üstlendiği hayvan sayısı her geçen gün artıyor. Öyle ki, oturduğu siteden bir ev daha alan Günel Öğretmen, eski evini kedilere tahsis ediyor. Dün kedilere tahsis ettiği evi gezdik. Yatak odasında yeni doğmuş yavru kediler Günel Öğretmen'in yolunu gözlüyordu. Oturma odası, salon, mutfak ve balkonun her yerinde kediler vardı. Kimi koltuğa yayılmış şekerleme yapıyordu, kimi mamasını afiyetle yiyor, kimi de balkondan manzara seyrediyordu. Günel Öğretmen, bunlarla da yetinmemiş, siteye bir kedi evi inşa ettirerek, can dostlara bir yuva daha yaptırmış. Ancak Günel Öğretmen sadece kedi ve köpekleri beslemiyor, can dostların tedavilerini de yaptırıyor, Büyükşehir Belediyesi'ne götürüp kısırlaştırıyor. Bugüne kadar 100'ü aşkın kedi ve köpek kısırlaştırmış. Tabii tüm bunların ciddi bir maliyeti var. Günel Öğretmen, emekli maaşının neredeyse tamamını baktığı sokak hayvanlarına harcıyor. Günel Öğretmen'in hikayesini paylaştım ki ibret olsun. Tabii sözüm en başta yerel yöneticilerimize. Sokak hayvanlarını kısırlaştırmazsanız, bin Günel Öğretmen olsa bile milyonlarca kedi ve köpeği beslemek ve barınmalarını sağlamak çok zor. Bu nedenle, tüm belediye başkanları kısırlaştırma konusunda elindeki imkanları sonuna kadar kullanmalı. Nilüfer'de türküler susmadı, halaylar sürdü. Memlekette başka sorun yokmuş gibi, bir de konser yasakları sorunumuz oldu. Kılığından, kıyafetine, açıklamalarından, sosyal medya paylaşımlarına varıncaya kadar, hedef gösterilen sanatçıları, kamplaşmanın bir öznesi, cepheleşmenin bir tarafı haline getirdik. Konseri yasaklanan sanatçılardan biri de Niyazi Koyuncu idi. Canan Kaftancıoğlu'na destek mesajı verdiği için konseri iptal edilen Koyuncu'ya Nilüfer kucak açtı. CHP Nilüfer İlçe Başkanlığı'nın düzenlediği 3 Fidan Anıtı'ndaki konsere yoğun ilgi vardı. Aileler, çocuklarıyla birlikte adeta bir piknik havasında konseri izlerken, gençler halaylarla coştu, coşturdu. Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem'in de izleyip destek verdiği konser, Nilüfer'e yakışır bir şekilde tek bir nahoş hadise yaşanmadan sona erdi. CHP Nilüfer İlçe Başkanı Fırat Yılmaz ise kısa konuşmasında türkülerin tüm Türkiye'de özgürce söyleneceği günlerin yakın olduğunu söyledi.
Niyazi Koyuncu konseri, yasaklı sanatçı listesinin Nilüfer'de delindiği ilk konser oldu. Fırat Yılmaz, daha cesur olup, konserlerin devamını getirebilir. Erken seçim olacak mı? 2023 seçimlerine sadece bir yıl kalmasına rağmen erken seçim iddiaları bitmiş değil. Gittiğim her yerde aynı şey konuşuluyor. Kasım sonunda erken seçim olabilir. Oysa iktidar cephesi, defalarca erken seçim olmayacağını net ifadelerle dile getirdi. Üstelik seçim kanununun yürürlüğe girmesi için en az bir yıl geçmesi gerekir ki sadece bu bile erken seçim ihtimalini zayıflatıyor. Ancak geçmiş yıllarda o kadar çok, erken seçim olmayacak sözü çiğnendi ki, artık hiç kimse erken seçim olmayacağı sözlerine inanmıyor.